Portakallı soslu kek tarifi için malzemeler: 4 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 adet portakal kabuğu rendesi, 1 adet portakalın suyu, 2,5 su bardağı un, kontrollü olarak koyun, yarım çay kaşığı zerdeçal, isteğe göre renk vermesi için, sosu için, 1 su bardağı portakal suyu, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı şeker, yumurta ve şekeri karıştırma kabına koyup köpürene kadar karıştırıyoruz. Süt ve sıvı yağ ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Portakal kabuklarını rendeleyip içine ilave ediyoruz. Bir portakalın suyunu sıkıp karıştırıyoruz. Vanilyasını ilave ediyoruz. Unu ve kabartma tozunu eleyerek içine ilave edip spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Kek kalıbımızı yağlayıp harcımızı döküyoruz. 180 derece fırında 45 dakika kadar pişiriyoruz. Sosu için tencereye malzemeleri koyup karıştırıyoruz. Yoğunlaşıp muhallebi kıvamına gelince ocaktan alıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Kekimiz fırından çıkıp soğuduktan sonra sosumuzu üzerine döküyoruz. Afiyet.